Thebai kralı Pentheus, disiplinli, sert ve inatçı biriydi. Bir gün şehre şarap ve coşkunun tanrısı Dionysos geldi. Halkı büyüledi. Herkes dans ediyor, kutlamalar yapıyordu. Ama Pentheus bundan hiç hoşlanmadı. Bu sözde tanrı halkımı deliliğe sürüklüyor diyerek Dionysos'u küçümsedi. Dionysos ise kralın kibrini cezalandırmak için onu bir tuzağa çekti. Pentheus'a gizlice kadın kılığına girmesini ve dağdaki ayini izlemesini önerdi. Kral hem merak hem de gurur yüzünden bu oyuna düştü. Dağa çıktığında tanrıya tapan kadınlar, yani mayınatlar coşku içinde dans ediyordu. Ama tanrının etkisiyle gözleri Pentheus'u farklı gördü. Onlara bir kral değil, saldırmaya hazır bir aslan gibi görünüyordu. Kadınlar delilik içinde üstüne atıldı. Kendi annesi Agave bile bu deliliğe kapılmıştı. Birlikte Pentheus'u parçalara ayırdılar. Thebai'nin güçlü kralı Tanrı'nın kudretini küçümsediği için trajik bir sonda öldü. Mitoloji bizi bir kez daha uyarıyor. Tanrıların gücünü hafife almak insana pahalıya patlar.